Soruyoruz abi, soralım. Ekonomi nasıl değerlendiriyoruz abi?
Evet, tabii, tabii ki soruyorum.
Merhaba.
Valla ekonomiyi zaten hep beraber görüyoruz. Ekonominin e, dibe vurduğunu, hatta e, e, konkordato ilan edebileceğini Türkiye'nin, e, Davutoğlu şeyin e, Ali Babacan'ın söyledi.
Ali Babacan açıklama yaptı, evet abi.
Yaptı. Konkordato ilan edebileceği. Şimdi şu bir gerçektir. E, bu ülke hepimizin doğru. E, aynı gemideyiz doğru. Ama e, aynı geminin e, biz alt katındayız. Aslında motoru çalıştıran biziz. E, e, kömürü atarsak veya e, makineyi çalıştırırsak o gemide yürür. Biz bunun farkında değiliz. Hani derler ya patron sizsin. Aslında o patron konumundaki olan bizler üstteki insanlara e, yeteri kadar ses vermiyoruz. Eğer bu ülkede sivil toplum örgütleri bitmişse ülke bitmiş anlamına gelir. Ülkeyi ayakta tutan sivil toplum örgütlerdir. Bu sendikalardır. Hiçbir sendika, hiçbir partinin bahçesi olmamalıdır. Arka bahçesi olmamalı. Bu disk olur, kesk olur, falan olur, filan olur. Fark etmiyor yani sendikalar ve sivil toplum. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde üç tane ayakta durabilen üç tane sivil toplum örgütleri vardır. TOP, KESK, e, TOP, e, e, Barolar Birliği bilmem ne. Yani ses çıkarabilecek. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde gerçekten demokrasi diye bir kural ve konum kalmamıştır. Anladın mı? Yani birileri, şimdi, şimdi herkes korkuyor ya. Aslında kork, korkunun ecele faydası yok çünkü konuşmamız gerekiyor. Konuşmamız gereken ne? Gerçekleri söyleyen insanlar e, ülkeye katkı sunar. Doğruyu söyle, tutuklan, fark etmez. Ben bin dokuz yüz seksen on iki Eylül'ün ilk tutuklusuyum. İlk Metris cezaevinin ilk tutuklusuyum on altı yaşındayken. Ben o süreçte doğruları söylediğim için tutuklandım. Suçsuz olduğumu kanıtladılar ve devlet benden özür diledi. Ama bir senemi aldılar benden. Bir yılımı aldılar. kırk beş gün işkence gördüm. Bunu söyleyeyim. Kenan Evren döneminde. Birinci şubede, Gayrettepe'de. Üç kat yerin altında. Biz bunları yaşadık, bedel ödedik. Anlatabildim mi? Toplum eğer refaha kalkacaksa veya refaha koşacaksa herkes bedel ödemelidir. Yani korkmanın anlamı yok yani. Bu herkes olabilir. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan benim Cumhurbaşkanım değildir. Benim Cumhurbaşkanım olan insan yüzde elli bir diye konuşmamalı. yüzde yüz konuşmalıdır. Yani seksen beş milyona ve seksen dört milyon kişi insana hitap etmelidir. Çünkü sen kalkıp bir gömlekte AK Parti'nin genel başkanı olarak konuşuyorsun. Bir gömlekte kalkıyorsun Cumhurbaşkanı olarak konuşuyorsun. Sana bir laf söylediği zaman içeri alıyorsun. Hangi, hangi gömlekte alıyorsun? AK Parti Genel Başkanı olarak sana eleştirdiği zaman niye insanları içeri alıyorsun? Cumhurbaşkanı herkesi kanat, yani bak bir muhalefet genel başkanına o şekilde ağır hakaret edilemez. Ve bir geziye katılan insanlara çürük, işte sürtük, hususu bunu söylenemez. Sen bir ülkenin cumhurbaşkanısın, ben sana nasıl saygı duyacağım ya? Sen ülkenin kaderini değiştirdin, sen ülkenin şekillerini değiştirdin. Eskiden bak ben Erbakan'a saygı duyarım. Gerçekten saygı duyarım. Ne, sebeplerden biri nedir?
Allah razı olsun abi.
Er, er, bak Erbakan'a eğer şans verilmiş olsaydı bu ülkeye gerçekten güzel şeyler katacaktı.
Sağ olun.
Şans verilmedi. Şans verilseydi e, o dönemler, bak şunu söyleyeyim sana.
O türban meselesinde e, şeyde e, e, pro, pro, protesto yapılırken o protesto yapılanların içerisindeydim. Bak ben Aleviyim. Ben Aleviyim. O protesto yapılanların içerisinde neden bulundum biliyor musun? Eğer küpeli, sakallı, kısa şortlu üniversiteye katılıyorsa, özgürlük alanıysa türbanlı kardeşlerinin de katılması gerekiyor. O üniversite okumalıdır. Onlara onlara e, şu şekilde benim tavsiyelerim oldu. Mesela namahrem yerlerine dokunmama konumları vardı. Onların mesela bir cildiye doktor olmamalıdır. Kadın doğuma gitmelidir veya bilmiyorum, ona ona farklı eksenler vardı. O farklı şekiller şeylerine yapmalısın. Ama e, o türbanlı insanlar, şimdi Tayyip Erdoğan diyor ki türbanlara ben hak verdim. Hayır. Türbanlara Muharrem İnce çıktı mecliste ne dedi? Türbanlı da türbansız da bizim bacımızdır dedi. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi orada Anayasa Mahkemesi'ne gitmedi, onun yolunu açtı. Çünkü yanlıştı, gitmesi doğru değildi yani. Şimdi eğer toplum birbiriyle e, kenetlemek istiyorsa, kitlenecekse ve bu e, ülkeyi kurtarmak istiyorsak, bu cumhuriyet bizim cumhuriyetimizdir. Yani bu gemiyi boş ver, Alevi, Sünni, Türk'ü bilmem neyi boş ver. O konulara girersek gerçekten çok farklı konulara gireriz. Neden biliyor musun? Mesela ben bir Alevi olarak bu askerliğimi yaptım. Tüm devletin tüm kurumlarında her türlü şekilde görevimi yaptım. Ama ben Diyanet İşleri'nde hiçbir konuda yararlanamıyorum. Ama ben isyan etmiyorum. Haksızlığa uğruyorum ama isyan etmiyorum. Bak Aleviler bu ülkenin temel taşıdır. Asla hiçbir şekilde isyan etmezler. Sabırla, onunla, yani gerçekten samimi olarak söylüyorum. Ama bir cumhurbaşkanı veya bir ana muhalefet partisi Kemal Kılıçdaroğlu Alevidir diye onu lanse edip onu rencide etme hakları yoktur. yirmi milyon Alevi varsa bir ülkede, yirmi milyon bir Alevi varsa onların da ana muhalefet lideri olarak onların da bu ülkeye bir katkı sunmaları gerekiyor. yetmiş yıldır sağ partiler yönetiyor. Ve Sünni, bak Atatürk'ten sonra
Çok özür dilerim. Sizi dinledim ama bir müdahale edebilir miyim?
tabii ki.
Şimdi Alevilerden merhaba, Muhammed ismim. Alevilerden bahsettin ya hocam. Şimdi bu ülkede sadece Aleviler değil.
Tabii ki ya, genel anlamda söylüyorum.
Her kesim zulüm gördü.
Tabii ki.
Türbanlılar zulüm gördü mü?
Kürtler var hepsi.
Bak şimdi türbanlar zulüm gördü mü?
Gördü.
Daha birkaç yıl evveline kadar üniversitelere giremiyordu. Aleviler, ben Bayburtluyum.
Demin onu izah, izah ettim yani.
Bak evet Bayburtluyum, ben çok özür dilerim tam anlayamadığım için. Hani vurguladığınız için geldim. Ben Bayburtluyum. Yani e, muhafazakarlığın en dip noktalarından biridir. Orada büyüdüm. Muhafazakarlar zulüm gördü. Ülkücüler Mamak'ta işkence gördü mü?
Solcularla beraber.
Gördü. Solcular asıldı mı?
Asıl.
Asıldı.
Sağcılar da asıldı.
Baktığın zaman bu ülkede her kesim zulüm görmüş mü?
Aynen katılıyorum.
Bence görmüş. Doğru. O zaman zulmeden kim?
Doğru, doğru. Şimdi zulmeden devlet değil.
Şimdi bak şimdi zulmeden kim? Önce bir bunu bulmak lazım.
İşte şimdi bak zulmeden ne?
Kim kime zulmetti?
Şimdi bak şunu söylemeye çalışıyorum bak. Ben demek istediğim olay ne biliyorsunuz bak. yetmiş yıldır ülkeyi sağ yönetiyor. Sağ partiler yönetiyor.
Evet.
Şimdi sola fırsat verilmedi. Mesela demin dedim ya Erbakan'a saygı diyorum. Eğer fırsat verilseydi mesela bir Erbakan'la bir Ecevit'in Kıbrıs Barış Hareketi'nde yapması gerekeni gerçekten damga vurdu ama şu anda bak onu yapamadılar. Erbakan Almanya'da e, motoru
Şimdi peki çok özür dileyerek bir daha bölüyorum. Çok özür diliyorum.
yok rica ederim.
Hani ben Milli Gençlik Vakıflarında büyüdüm diyebiliriz.
Ya ben saygı duyarım. Ben hiç asla insan ayırmam.
Tabii ki zaten saygı duyduğumuz için bu an buradayız.
Bak bizim Alevi olarak, bak konuşuyorum.
Bak Milli Gençlik Vak- Milli Gençlik Vakıflarında büyüdüm.
Alevi olarak
Sonra ülkücülüğe gönül verdim. Oraya da gittim. Bak son seçimde dahil AK Parti'ye oy vermişimdir.
saygı duyarım.
Son seçimde dahil dedim.
Doğru olabilir. Doğru.
Hani bundan öncesine dair. Ama şunu söyleyeyim sana amcam. Eğer kutuplaşma olamaz, olmazsa hani diyorsun ya niye ötekileştiriyor? Bir kesim diğerinin önüne geçemez. Yani bunu sağlayabilmek için kutuplaştırılması şart. Bak bu güne kadar hani tabii ki suçtur.
Anayasaya göre suçtur bu.
Yüzde bin katılıyorum. Bak bugüne kadar hani hep ne oldu? Kutuplaştırma üzerinden gidiyoruz. Niye? Hani bir tarafın diğer tarafa baskın çıkması lazım. Mesela ülke şu an ateş yeri, doğru mu?
Doğru.
Ateş çemberi. Ekonomik olarak her yönden. Biz neyi tartışıyoruz son on gündür? Bir bak bakalım. Gezi. Tamam mı? İşte zulüm bin dört yüz elli üçte başladı.
Gezi gündeme getirenler önemli bak. Şimdi bak özür dilerim.
Bak zulüm bin dört yüz elli üçte başladı. İşte sürtükler. Bilmem. Ya bizim tartıştığım, tartışmamız gereken konu bu mu şu an?
Bak şunu söyleyeyim sana. Şimdi bak Cumhurbaşkanı şu, bak demin bir şey söyledim. Benim Cumhurbaşkanım değil ama. Recep Tayyip Erdoğan benim Cumhurbaşkanım değil. Neden ben değil biliyorsun? Benim Cumhurbaşkanım AK Parti'nin genel başkanı olarak konuşursa, Türkiye'nin seksen beş seksen dört milyonu kucaklamasa o benim Cumhurbaşkanı olamaz.
Şimdi Cumhurbaşkanı mutlaka bir partiden olacak.
Şimdi özür dilerim bir şey söyleyeyim bak bir dakika. Şimdi bak bir şey söyleyeyim sana. Şimdi ben, ben Cumhurbaşkanı bak ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Ben aynı zamanda Aleviyim. Demin Erbakan'dan bahsettim, Kıbrıs'tan bahsettim ben. Şimdi sen kalkıp Gezi'ye yanlış veya doğru. İlk dönemler doğruydu, sonraki farklı olabilir. Hı hı. Sen kalkar sürtük dersen, çürük dersen, onu bunu insanlara hakaret edersen işte sen bölüyorsun zaten. Çünkü neden?
Onu dedim ben de. Aynı noktada mutabıkız seninle.
Neden yararlanıyorsun?
Antak kalıyoruz.
Ya bir şimdi bir milletvekili bak şunu söyleyeyim, özür dilerim söylüyorum bak.
Aha, antak kalıyoruz.
Eğer bu ülkede beraber bir şey yaşayacaksak, bir şey bölüşeceksek, şimdi Tayyip Erdoğan sıkıştığı nokta şu. Bak insanlar korkuyor, konuşamıyor. Tayyip Erdoğan sıkıştığı şu anda gerilim yaratmak. Çünkü ekonomi tabana vurmuş. Şimdi bana birileri diyebilir mi ki e, Merkez Bankası'nın şu andaki Merkez Bankası'nın e, elli elli sekiz milyar dolar ekside olduğunu. elli, bak adam şunu söylüyor. Para bulursa, altmış milyar doları bulursa bu süreci savaşa şeye kadar nedir o seçime kadar yürütmeye çalışacak. Bulamıyor. Bu düşünebiliyor musun? Ülkemizde katliam yaşamış birini öldürmüşler. Kendisi diyor ki Suudi Arabistan'da işte bir gazeteci öldürüldü.
Cemal Kaşıkçı.
Evet. Onun belgelerini götürüyor, veriyor. Sonra adam Türkiye'ye geliyor. Ben diyor alacağım yerleri ben belirlerim. Biz hiçbir dönemde onursuzca böyle bir Türkiye Cumhuriyeti yaşanmadı dış politikada.
Peki şey oldu usta, yani ona hani ekonomiyi şu an herkes konuşuyor ya. Aslında benim gündemimde çok daha farklı şeyler var. Özür dileyerek o yüzden lafınızı bozdum.
Ya rica ederim ya. Biz, biz medeni insanları sohbet edeceğiz, tanış, konuşacağız, edeceğiz ya.
Ya şimdi bakın, devlet devlet mekanizması işleyemez hale getirilmiş. Nasıl getirilmiş? Ya devlet şeker fiyatına müdahale edemiyor. Satmış fabrikanı. Devlet kitap fiyatına müdahale edemiyor. Şimdi kitapçıların oradaydım. Ya en kötü kitap yüz on liradan başlıyor. Hani ben bak ben ihtiyaççı birisi de değilim.
Abi kırk liraya tavuk pilav yedim ya.
Hani şimdi yarın öbürsü gün buradan görüp de hani Face'ten falan çıkarıyorlar ya, kuzu falan çeviriyor.
Ya sorun değil o ya, sorun.
Ben ihtiyaçlı birisi değilim. Yani ama şu var.
Onu da diyeyim. İhtiyaçlı birisi değilim. Hani bizimle gelen bir arkadaş var. Yani şu an benim yerimde konuşuyor olsa diyecek ki dün kuzu yemiş bu adam. Onu da derler. Ama kışın adamın doğalgaz faturasını biz karşıladık. Ama işte resmi çıkarıp oradan koyabilirler.
Bak şunu, şu bak konu ne?
Durumu iyi. Çok özür diliyorum. Gel gel bölüyorum. Bakın devlet mekanizması çökmüş mü şu an usta? Çökmüş. Ekonomiye gelene kadar diyorum. Rüşvet had safhada mı?
Ya ülkede demokrasi bitmiş ya.
Bak rüşvet had safhada mı? Had safhada.
Sen burada yürürken özür dilerim.
Yargı var mı?
Şimdi burada yürü. Yok işte diyorum ben bir şey söyleyeyim mi?
Bak yargı var mı? Ondan sonra eğitimde yüz otuz ülke arasında doksan dokuzuncu sırada mısın? E, risk baz puanın sekiz yüz kırk puana çıkmış mı? Enflasyonda yüzde yüz altmışı yakalamış mısın? Ya biz daha neyi konuşuyoruz? Bak diyorum ki ben son seçimde dahil.
Şimdi bizim
Bak belki inanmazsın usta, sana göstereyim.
suçluluk hissediyor musun?
Bak hayır, suçluluk niye hissetmiyorum?
Hayır hayır göstermeye gel. Suçluluk hissediyor musun?
Çünkü muhalefetin düne kadar bana verebildiği hiçbir şey yoktu. Topluma da verebildiği hiçbir şey yoktu.
Bak hayır işte.
Mesela özür diliyorum. Hangi projeyle karşımıza çıktı muhalefet?
Mesela ben sana şunu söyleyeyim. Özür dilerim.
Hı hı.
Bak tartışıyoruz, sohbet ediyoruz.
Tabii ki sohbet ediyoruz.
Dedim ya yetmiş yıldır sağ siyaset yönetiyor ülkeyi.
Evet.
yetmiş yıldır.
Evet.
yetmiş yıl içerisinde bin dokuz yüz bilmem kaçlarda C H P'nin yönettiği, Amerika'nın ambargo uyguladığı, ambargo uyguladığı, Ecevit döneminde ambargo uyguladığı tüp bilmem ne koruyor diyor ya.
bin dokuz yüz elli beşe kadar evet. Hı hı.
Ya insanlar bir döne Allah'a bakar ya arkadaş. Şu anda hastanelerde kuyruk değil, sıra bulamıyorsun, altı ayda sana sıra veriyor.
Ya usta zaten o tamamen saçmalık.
Bak bak şu abi özür dilerim bak şu.
Tüp kuyruğu diyor ya. İki sene önce girdiği hıyar kuyruğunu unutan adamlar.
Lütfen ama bir dakika. Şimdi bak. Heh.
İki sene önce tanzim kuyruklarında herkes hıyar kuyruğuna giriyordu.
Şimdi işte bak şunu demeye çalışıyorum.
Neyin tüp kuyruğu ya? M R'a on beş, M R'a gidiyorsun altmış gün sıra. Dişe gidiyorsun altı ay sıra. İşte işitme testine gidiyorsun yirmi beş gün sıra.
Ama işte niye demin dedim biliyor musun?
Ama
Senin suçluluk hissetmen gerekiyor. Çünkü ben o partiye vermedim.
bak şimdi ben suçluluk his...
Senin orayı neden ama biliyor musun bak.
Bak şimdi.
AK Parti'nin Simit hesabını versin.
Evet sen açıkla ben de açıklayayım.
Öz, özür dilerim bir dakika. Şimdi ilk dönemlerde şunu söyleyeyim. AK Parti'nin Kemal Dervişoğlu'nun uyguladığı programı belli bir süre onu uyguladı ve başarılı oldu.
Hı hı.
İlk beş yıl AK Parti'nin yaptığı hareketler doğruydu, tasdikledim, onayladım. Farklı bir parti olmama rağmen. Sonra belli bir süreden sonra güç zehirlenmesi yaşadı. Recep Tayyip Erdoğan güç zehirlenmesi yaşadı. Çünkü bir çembere alınmış. Ya bir sarayı, bir saray, özür dilerim, bir sarayda bin iki yüz odalı, on üç tane uçağı olan, sonra kalkıp da insana lokmanızı küçültün demesi neyi kastediyorsun? Ne, ne, bu ne? Ülkeyi satma anlamına geliyor ya. Sen on üç tane uçağın olacak. Sen bin iki yüz odalı sarayda yaşayacaksın. Sıkıştığın zaman beş tane on tane işte Bülent Arınç gibi. Dün Bülent Arınç bir şeyler konuştu. Mantıklı doğru bir şey söyledi. Ya çıkın arkadaş, toplumun içine çıkın, konuşun. Sen her türlü refahı yaşayacaksın. Toplumun her türlü şeklini kısıtlayacaksın. Domates olmuş on beş lira. Kendi ülkende yetişen domates on beş lira olmuş. Sen bana kalkıp diyeceksin ki porsiyonu küçült. Sen her türlü şekilde yaşayacaksın. Toplumu yenemeyeceksin. Milletvekillerim, o yüzden sana özür dileyerek söylüyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sen o yüzden diyorum ben AK Parti'ye vermedim.
Vermem de hayat boyu da vermem. Çünkü bu sistem bak takdir ettiğim notalar olmuştur. Ama şimdi adamlar güç zehirlenmesinden şu. Bir tane milletvekili çıkıp da halkın içinde arkadaş ne oluyor ya? Bu toplum ne oluyor? Adam diyor ki acım diyor. Cumhurbaşkanı diyor ki ne acı? Hangisi aç? Sonra diyor ki ya bak diyor toplum diyor aç diyor dedi diyor işte biz rakıya bir sigara zam yaptık. İnsanlar diyor gidiyor sigara bir alıyor. Ya sen dalga mı geçiyorsun ya? Bu insanların beyninle alay mı ediyorsun ya? Bu insan toplumun bittiği, toplumun aç kaldığı, domatesin on beş yirmi lira olduğu, insanların kirasını ödemedi. Sen asgari ücrette dört bin iki yüz lira zam yapıyorsun. Akabinde takır takır zam yapıyorsun. otuz lira olmuş mazot ya. Böyle bir saçma bir şey olur mu ya? dört bin beş yüz lira zam yapıyorsun diye övünüyorsun. Sonra kalkıyorsun peşleri, peş peşe zam yapıyorsun. Sonuç dört bin beş yüz lira oldu kira.
Şimdi özür dileyerek ben senin sorunu cevaplayayım. Çok da tutmayayım. Şimdi diyorsun ya bak bakın ben e, FETÖ ile AK Parti savaşa başlayana kadar e, M H P'ye oy verdim.
Ya onlar kol kola gezerken beraberlerdi.
Tamam, doğrudur.
O hikaye onlar hikaye.
Ben kendimi bildim bileli mesela FETÖ'ye hakaret eden bir insanım. Eleştirme değil ya. Hakaret eden bir insanım. O zamana kadar M H P'ye oy veriyordum. Açılma sürecidir, odur budur. Bunlar savaşınca AK Parti'ye destek oldum. Ama dedin ya suçluluk hissediyor musun? Hissetmiyorum.
Şu süreçte etmen gerekir.
Bak niye hissetmiyorum?
Elim kırılsaydı vermeseydim diyen bir sürü insanları tanıyorum ya.
Hayır. Hayır. Bak şimdi niye?
Şimdi bak doğru bir şey, özür dilerim bak.
Bak.
Doğru yap bak. Bir şey söyleyeyim sana.
Niye?
Şşş, şunu söyleyeyim biliyor musun?
Ya usta düne kadar ne veriyordu muhalefet? Bak bugün bir şeyler verebiliyor.
Ama bak işte.
Hangi projeyi açıkladı sana? Nasıl?
Ya adam şunu bir şey söyleyeceğim.
İçeride benim oy verdiğim belediyeyi kapatıyor. Benim oy verdiğim si- siyasetçi içeride şu an.
Oy verdiğin siyasetçi?
Evet. Şu bak.
Demirtaş mı? İçeride olması lazım zaten.
Hayır değil değil yanlış.
Evet, içeride olması lazım.
Niye içeride abi? Ben oy vermişim, niye içeride?
Bir dakika bir dakika.
İçeride.
İçeride
Girmeyelim.
Teröre destek veren herkes
olamaz abi. Benim irademdir.
Bir
içeride olmalı.
Benim iradem içeride olamaz.
dakika bir dakika.
Teröre destek veren herkes içeride olmalı.
Bir dakika bir dakika.
Benim
Senin
Birader.
irademdir. Saygı duyacaksın.
benimki teröre destek veremez.
Bırak onu.
Kimin iradesi olursa olsun.
Benim irademdir. Sen bu kafayla sen konuşamazsın.
Senin ben gayet konuşuyorum ve olmalıdır da.
Ben konuşurum. Ben ben konuşurum.
Demek çok güzel yapıyor.
Bir dakika dursana.
Selahattin Demirtaş terörist değildir.
Ya ben ya
Benim irademdir.
Teröre destek vermiştir.
bir dakika dursana.
Benim irademdir. Bir dakika abi.
Teröre destek vermiş.
Lütfen bir dakika dur.
Terörist diyemezsin.
Teröre destek vermiştir.
Ya bir dakika bir şey söyleyeyim.
Benim benim irademe terörist diyemezsin sen.
Terörist demedim. Teröre destek vermiştir diyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Benim irademe terörist diyemezsin.
Teröre destek vermiştir diyorum.
Bir dakika dur. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Efendim?
Bir dakika abi. Şimdi bir dakika, bir dakika.
Hangi işi?
Ya bir dakika.
Evet, evet.
Ya bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeyim ya.
Peki, peki bir saniye.
Ya bir dakika lütfen ya. Şş, alo.
Ee, bu son şeyde halkı sokağa, sokağa çağıran adam Selahattin Demirtaş değil mi?
Şş. Fethullah Gülen bir dakika, bir dakika. Bir, bir dakika bir şey söyleyeyim. Ya bir dakika. Alo.
Bugün terörist yaptınız. Bu memlekette beş yılda bir hain bir de kahraman yer değiştiriyor.
Bir dakika dinler misin beni?
Evet, değiştiriyor. Katılıyorum sana. Katılıyorum sana.
Şimdi
Ama bizim
Açılım sürecinde Yalçın Akdoğan da içeri
Demir bir dakika bir şey söyleyeyim sana.
o zaman Tayyip Erdoğan'a bir şey diyebilir misiniz?
atılmalıdır. Nasıl diyebilir misin?
Açılım sürecini o başlattı.
Evet.
Selahattin Demirtaş teröristse kendisi de başlattı.
Özür dilerim. Bak bir saniye Aslan.
Cumhurbaşkanımız değil mi?
Bak ben sana söyleyeyim.
Ben bir şey söyleyeyim bak bir
Çok
Kendisi başlattı.
dakika. Şş, bir, bir dakika bak.
özür diliyorum. Bak çok özür diliyorum.
Şimdi bir şey söyleyeyim sana.
Gel gel. Gel.
Fethullah Gülen'den bak Fethullah Gülen'den beraber gidenler, kol kola gidenler. Hani Selahattin Demirtaş terörist diyor ya. Bir dakika. Bir dakika özür dilerim.
Tamamının
Şimdi Selahattin, Selahattin Demirtaş terörist diyor ya. Aslında Sel Selahattin Demirtaş bir de bir dakika bir dakika.
Nerede o aslan?
Selahattin Demirtaş Recep Tayyip Erdoğan'ın başını bela...
Yok abicim, öyle, öyle bir şey yok.
Bir dakika abi. Selahattin Demirtaş Recep Tayyip Erdoğan'ın başın belasıydı. Neden belasıydı biliyor musun? Bak şunu iyi düşünün.
Muhalefete bakın.
Hani aslan bak açılım sürecinde de on iki yıl önce de ben aynı tepkideydim.
Bir, bir dakika dinle. Sen, Şş, ya beni bir kardeş beni bir dinlesene bir şey anlat.
Anladın mı aslan?
Bana cevap ver ya. Bana bir dinle ya.
Vallahi bu ülkede kırk milyon Kürt var.
Niye? Ya bir dakika arkadaş. Muhal bir dakika da.
Kabul etseniz etmeseniz de. Ana dili halen yasak.
Bir dinle. Bir dinler misin?
Bir Kürtçe tabela asınlar, zabıta hemen indirir.
Kaç kaç tane bir dakika ya.
Ama bak burada, buradan aşağı git yüzlerce Arapça
Kaç tane muhalefet partisi vardı?
Yanlış.
tabela var.
Kaç tane muhalefet ya,
Yanlış. Yanlış.
İndirsinler.
ka, ya beni bir dinlesene abi. Kaç tane muhalefet partisi vardı?
Anlamadım.
Kaç tane muhalefet partisi vardı önceden? Bak Süleyman Soylu bir.
Evet.
Numan Kurtulmuş.
Usta bir sürü vardı ya.
Bahçeli. Bir dakika bir şey söyleyeceğim ama bir şey söyleyeceğim bak.
Sayabilirsin evet.
Numan Kurtulmuş. Bahçeli. Bahçeli ki pankartlar açtı Tayyip Erdoğan yapmadı, hakaret yapmadı, küfürler kalmadı. Doğru mu? Süleyman Soylu aynı şey yaptı mı? Numan Kurtulmuş'una kadar herkes.
Evet.
Bir muhalefette bir Kılıçdaroğlu kaldı, bir Selahattin Demirtaş kaldı. Çünkü Demirtaş gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nde iyi siyaset yapabilecek bir adam. Sen onun terörle bak. Eğer terörist arıyorsan Tayyip Erdoğan'ın partisine bak, Fethullah Gülen'lere bak. Halen bakanın milletvekilleri var. Terörist arıyorsan bak ben AK Parti bak ben H D P'li değilim ve Kürt de değilim.
Katılıyorum. Bak katılıyorum diyorum sana.
Ama bak gerçek anlamda baktığın zaman Selahattin Demirtaş'ı bıraksalardı bu ülkede gerçekten katkı sunacak. Terörist bak ne yirmi milyon Kürt vardı değil mi?
Ne gibi katkı sunacak usta? Ben hiç düşünmüyorum katkı sunacağını. Evet var.
Selahattin Demirtaş bir şey söylediği zaman Kürtler onu dinlerdi.
Ya usta Apo'nun heykelini dikeceğiz, dikeceğiz diyen bir insana nasıl sempati duyabilirsin ya?
Bak Apo değil, Apo abi sen Apo ya dün diyor haberleri dinledin sen Apo'yla ya arkadaş sen Apo diyorsun. Apo'nun kardeşini T R T bire çıkarıyorsun konuşturuyorsun.
Evet yanlış diyorum bak yanlış.
Ben de bir şey söylüyorum diyor. Ben de ben de diyorum ki sen bak ya açılım süreci neydi?
Ya o da yanlış diyorum ya. Onu savunmuyorum ki. O da yanlıştı.
Kürtlerden oy almak içindi.
Yanlıştı.
E sen kalkıyorsun bir dakika bir şey söylüyorum. Sen açılım yapıyorsun. Kürtleri Kürt diyorsun, terörist diyorsun. P K K'ları getiriyorsun sınırda savcı çadır kuruyorsun, mahkemeye çıkarıyorsun. Bir dakika ama abi, abi bir dakika.
Yanlıştı diyorum abi.
Şimdi bak sıyrılamazsın. Selahattin Demirtaş'ı kalkıp da terörist diye ilan edemezsin. Sen çadırları sen kurdun. Selahattin Demirtaş'ı da Kandil'e sen gönderdin. Apo'yla görüştürme bir dakika. Apo'yla görüştürmeye sen gönderdin. Sen sıyrılıyorsun kenara. Sonra H D P ile görüşen teröristtir.
Usta aynısını diyoruz.
Ya bu mantık değildir.
Bak aynısını diyoruz.
Kendi çıkarı doğrultusunda
Sadece o arkadaş dedi ki Selahattin Demirtaş'ın içeride olması yanlış. Ben de diyorum ki doğru.
yanlış. Abi de, yanlış. Selahattin Demirtaş'ın içeride olması yanlış.
Doğru abi. Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen adam nerede olursa olsun bunu her yerde söylerim.
Niye? Selahattin Demirtaş niye içeride?
Yanlış.
Yanlış değil, doğru.
Bir dakika yani niye?
Şey doğru, özür diliyorum. İçeride olması doğru.
Ne, niye doğru? Niye? Mesela sebep ne?
Abicim sırtını H D P'ye de yasladı, şey P
İçeride yatması
Peki Recep Tayyip Erdoğan Fethullah'a sırtını dayadı.
C K P'ye diye yasladı.
Niye o yargılanmıyor abi?
Abicim bak diyorum ki yargılansın. Ya yargılansın diyorum.
Yargılanmıyor ama sen şimdi onu...
Bak terörle, bak kardeşim ustam bak şimdi ben sana diyorum ki terörle bağlantısı olan hiç kimsenin bu devletle bağlantısı olamaz.
Abi bak diyorum ki şu anda bakanlar var ya. AK Parti'nin içeride bakanlar var ya. Niye yargılanmıyor? Ben de diyorum ki bak ben de sana diyorum ki bak şimdi birini bak birini suçlarsan birini olmaz ama mantıklı değil.
Usta ben sana az önce demedim mi? Bak az önce demedim mi?
Selahattin Demirtaş, Selahattin Demirtaş eğer bu milleti kucaklamış olsaydı Tayyip Erdoğan bayrağı Selahattin şeye verirdi.
Adalet yok.
Selahattin Demirtaş.
Demirtaş'a verirdi.
Fethullah'a verecekti.
Kucaklamadılar.
Selahattin Demirtaş'a niye oy verecek ya?
Kucaklamadılar bu milleti.
Bırakın bu işleri Ya. Bak sana diyor ki ben H D P'li değilim bak ben bak bir şey söyleyeceğim.
Bu milleti kucaklamadılar. Kucaklasalardı bayrağı ona teslim edecekti.
Bir şey söyleyeyim mi?
Biz Selahattin Eyyubi'ye teslim ettik bayrağı.
Muhalefeti. Abiciğim bak bir şey söyleyeyim. Muhalefeti.
Selahattin Eyyubi Kürt idi.
Bak bir şey söyleyeyim sana.
Bir şey söyleme.
O, o konuda o konuda net bir şey yok. Ne Kürttür, ne Türktür, ne Arap'tır.
Biz bayrağı Kürt'e de teslim etmesini biliriz. Araba da teslim etmesini biliriz. Yeter ki bu milleti kucaklasın.
Sen git Araplara teslim et. Boş ver. Kürtlere zaten zaten sıkıntımız o ya.
Abicim milleti kim kucaklıyor?
Gerek yok. Bak şunu şunu söyleyeyim sana bak.
Evet. AK Parti de kucaklıyor bu milleti.
Hayır bak şunu, şunu söyleyeyim bak şimdi bak.
Tamam mı?
Bu ülke hepimizin.
Evet, hepimizin abi.
Onların o söylediği gemide biz yokuz. Anladın mı? Bak onun söylediği gemide yokuz. Neden biliyor musun? O gemi, eğer o gemide isek, o, o gemideysek biz herkese özgürlük alanı açmalıdır. Herkesin, bak Bülent Arınç mesela çıktı televizyonda da konuştu, doğru mu?
Bak üstadım.
Dinlediniz mi? Özür dilerim ama.
Tamam. Bu sefer de ben dinleyeyim, kesmeyeyim Hı hı.
AK Parti çok isyan etti. Özür dilerim isyan etti. Ama adam doğru bir şey yaptı bak. Eğer biz kardeşsek, beraber yürüyecekse bu ülkede kutuplaşmayı bırakacağız ya. Şu anda ekonomi sorunları var. Muhalefeti, iktidarı, herkes zaman birleşmeli. Bu ekonomik konumdan nasıl çıkmalıyız? Ya bırak. Selahattin Demirtaş bunu demiş, bunu demiş. Yüzlerce gazeteci içeride, o su bu su içeride. Ya, yok, yok. Doğru değil bunlar yani. Dün AK Parti'den ayrılan bir milletvekili Davutoğlu'nun partisinde bir emniyet müdürünün söylediği hakaretler gördünüz mü size ya? Bir milletvekili AK Parti'de olsa öyle der miydi? AK Parti'nin bir tane ilçe başkanı yürüdüğü zaman bakanı bile bir şeyler bile esas duruşta duruyor. Ya böyle bir demokrasi olur mu ya? Hangi demokrasi bahsediyorsun ya? Ondan sonra diyor ki demokrasiden bahsediyor.
Usta. Usta bak.
Hangi savcı doğru anlamda karar verebiliyor?
Bak usta.
Baskı olmasa?
Antatız. Bak o konuda seninle antatız. Tamam mı? Ee, ben seni dinledim, bölme beni. Bak o konuda seninle antatız.
Yok.
Ve şunu diyorum. Terörle bağlantısı olan hiç kimsenin bu devletle bağlantısı olamaz.
Olmasın zaten.
Olmamalı da. Tamam mı?
Olmasın doğru.
Se bak.
Peki Apo da niye mektup istedi seçim zamanı?
Abla işte ben, bak.
Apo niye, niye mektup aldılar getirdiler?
Abla diyorum ki
Tamam abla onu da onu onu anlat.
Niye getirdi? Getirmeseydi.
yanlış ya,
Onu da düşüyor, yanlış diyor.
Niye getirdi?
Yanlış.
yanlış yaptı diyorum.
Yok yok onu konuştuk.
Yapılmaması lazım diyorum.
Abla onu yanlış
Ya yapılmaması lazım.
Zaman tutuyorlar.
A, ablacığım biz onu konuştuk konuştuk onu konuştuk.
Ya tamam bak diyorum ki kim yapıyorsa şu an mesela şunu soralım bak, on beş Temmuz'da Zeytinburnu'nda insanları organize edip havaalanına götüren insanım ben. Videomuz yani hesabımdan da herkes bakabilir. Ama şunu söylüyorum. Bu FETÖ'nün her türlü ayağı çıktı. Siyasi ayağı nerede? Ya adamın atıyorum kuzeninin telefonunda ByLock bulunuyor diye işten atılıyor. Varsa bağlantısı atılsın.
Ama sen kendini çelişiyorsun ama kendini sorgulaman lazım yani.
Peki bak şimdi abicim ama bak bak şimdi abicim bir şey diyorum, bir bitirtmiyorsun bana. Peki Şaban Dişli'nin, Mehmet Dişli'nin kardeşi Şaban Dişli nasıl atanıyor büyükelçi abi? Bak ben buna da tepki gösteriyorum.
Tepki gösteriyor abi, hepsi.
Anladın mı? Diyorum ki bak yanlış. Tamam mı? Ama Selahattin Demirtaş'ın tutuklanması da doğru. Bunların da tutuklanması da lazım. Bak hiçbirini savunmuyorum ben.
Ben de diyorum. Peki ben bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şunu özür dilerim bir şey söyleyeceğim. Dedim ya. AK Parti ile Fethullahçının resimleri olan bakanlar var diyorum bak. Ya bir şey söyleyeceğim bir dakika ama.
Abi diyorum ki tamam.
Bak mesela Süleyman Soylu'nun resmi var.
Evet.
Onun dışında bir sürü bakanlara resim var. Diyorum ki Fethullah Gülen'i terörist ilan ediyorsan, o bakanların resimleriyle onlarla resim varsa sen onun için ayrı almıyorsan bir Selahattin, bir dakika ama bir Selahattin Demirtaş'ı terörist olarak, tamam sen yorum yap.
Evet. Peki ben de diyorum ki sana. Ama sen hep dinliyorsun ben. Ha tamam.
Ben de diyorum ki bir Selahattin, bak diyorum ki ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Ha. Tamam abi.
Ben şunu, şuna inanıyorum. Demokrasi hepimize lazımsa bu teröristtir, bu terörist diye yaparsan olmaz. Bu Fethullah Gülen'in teröristiyse onu bakan yaparsan, onu sorgulamazsan, demin kendi söyledin ki siyasi kanadı nerede? Siyasi kanadı şu anda iktidarda. E sen onu sorgulamazsan, Selahattin Demirtaş'ı örgü terörist diye içeri atarsan bu doğru değil işte.
İşte onu diyorum abi bak. Aslında aynı şeyi söylüyoruz ama aynı şeyi söylüyoruz ama anlamsız bir şekilde tartışıyoruz.
Yok hayır, hayır doğrusu olan o yani.
Tamam mı? Ben de diyorum ki abicim açılım sürecinde kim yer almıştır? Yalçın Akdoğan mı? Al içeri. İşte kendi bakanımı gönderdim Tayyip Erdoğan mı? Yargılanmalıdır abi. Tamam mı?
Doğru, doğru söylüyorsun.
Selahattin Demirtaş nasıl içeri giriyorsa bu çadır mahkemesini kuran kimse o da yargılanmalıdır.
Doğru.
Bu işe benim az önce bahsettiğim ilk başta girdiğim konu neydi?
Katılıyorum işte bu. Katılıyorum sana.
Dedim ki devlet mekanizması çöktü.
Katılıyorum sana.
Nasıl çöktü devlet mekanizması? Ya marketler, gıda sektörü tekel haline getirildi. Ya kitaptan bahsediyordum. Ya kağıt fabrikaları satıldı tekel haline. Ya ben otuz beş yaşındayım bak. otuz beş yaşındayım. Benim şu an tam birikim, tecrübe, her şey, ben deri sektöründeyim. Şu an mesela ben bir iş kuracağım. Değil mi? İş kuracağımı düşünelim. Hani ekonomik boyutuna geliyorum işin. Şimdi ben iş kuracağım. Ne olacak? Ayda iki bin lira para atmış olsam on beş senede, değil mi? Ne kadar eder şimdi? Bir dört yüz bin lira falan para yapar. dört yüz bin liraya ben iş kurmaya çalışsam bak. Ayda da iki bin lira geri atmışım. Çok iyi rakam değil mi? Cumhurbaşkanı'nı da dinledim.
Riski öyle ama.
Bayburt'taki konuşmasında dolar dört yetmişten doları da bozdum anasını satayım. T L yaptım. dört yüz bin lira param kaldı. Şimdi ben iş kuracağım. Ya yok da örnek olarak veriyorum. Hani öyle bir rakam değil, sonra demesinler aa parası varmış falan. Tamam mı? İş kuracağım ben. Ne almam lazım? Deri sektöründe beş tane makinalı bir iş kuracağım. Kanada'dan müşterimi de ayarladım. beş tane makine almam lazım değil mi? Euro ile satılıyor. Tane, o, tanesi on bin euro. Ne lazım bana? on bin eurodan hesapladığın zaman ne kadar yaptı? yüz yetmiş, beş yüz bin lira yaptı.
Atan beş yüz bin lira, dört yüz bin lira neyse yani.
beş yüz bin lira yaptı kafadan. Araba almam lazım taşıma için. Astar makinesi almam lazım. Ya otuz beş sene çalışmışım. Çok iyi bir rakam olan denilen iki yüz bin lirayı şey e, iki bin lirayı ayda geri artırmışım ki kimse artıramaz maaşta çalışan adam. dört yüz bin lira biriktirmişim ama iş yapmak istiyorum. Peki kalanını nereden bulacağım? Devletin bana destek vermesi lazım değil mi? İş yapıyorsun kardeşim. Tabii iş yapıyorsun kardeşim. Gidiyorum devlete. Ne diyor bana? Hani faizleri düşük falan diyor ya. Politika faizi yüzde on dört ama bizim devlet vatandaşını yüzde yirmi dörtte borçlandırıyor faizle. Şey yüzde yirmi dörtte borçlandırıyor. Kendisi de enflasyonla borç. Ya bu nasıl bir sarmaldır?
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Nasıl bir sarmala? Şimdi mesela dedim ya ben Bayburtluyum. Gittik orada kuzenimle, bak açık örnek veriyorum. Hani kalkınma teşviki tarım bir şeyi falan veriyorlar ya. Erzurum bölgede var kırsal kalkınma projesi. Bak gittik.
Bir buçuk milyon kredi lazım. Ahır yapacak bu adam. Tarlasını da teminat gösteriyor. İşte diyor ki benim üç yüz bin liram var, onu da kul. Diyor ki sen bir buçuk milyonu harcayacaksın. Tamam mı? Ondan sonra geleceksin. Ya bir buçuk milyonu olan adam senden niye istesin? Sen ne yapıyorsun? Bir buçuk milyonu olan adamlar iki tane kargas yapıyorlar. Tamam mı? Devletten krediyi alıyorlar. Gelip burada tekstilde, tarımda kullanıyor. Ya sen fakire destek vermiyorsun ki. Fakiri yüceltmiyorsun ki. Fakiri yükseltmiyorsun ki. Tamam mı? Şimdi çok özür dileyeceğim.
Şimdi bak bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Bir şey daha diyeyim. Bak bu bu benim şeyim.
Yok bak şunu söyleyeyim ben.
Hani
Türkiye Cumhuriyeti dedim ya e, şu anda Merkez Bankası sıfır elli eksi elli dört elli sekiz milyar dolar ya.
bak kardeşim, sen görebilirsin. Bu benim dolar hesabım. Tamam mı?
Şimdi
Dolar hesabım. Şimdi ne yapıyorum ben? on ikiden topladım. Tamam mı? on ikiden topladım ben. Şimdi ne oldu? Bu kardeş, genç kardeş gitti. Çalıştı, çalıştı, çalıştı. Ben ne yapıyorum? Her dolar yükseldikçe dolardan bunun parasını ödüyorum. Tamam mı? Ya al gösterdim yani. Duruyor hesap. Yükseldi. Şimdi on ikiden topladım ben. on yediden sattığım zaman ne oluyor? Ha ne oluyor yani? dört yüz altmış bin dolardan topladığın...
kendine zenginlik yaratıyorsun.
Ya kaptan şimdi ben atıyorum. Şimdi rakam vermek doğru değil de beş yüz bin dolarla ben bunu yaptıysam, tamam mı?
Şimdi sen Cumhurbaşkanı dedi üç kere, üç kere bir dakika ama. Şimdi bak Cumhurbaşkanı şunu söyledi mi? Özür dilerim ama.
elli milyon dolar olan adamı düşünsene sen.
Şunu söylüyorum bak sana bak işte yanlış politika burada. Cumhurbaşkanı üç kere çıktı televizyon dedi ki dolarınızı bozun dedi. İnsanlar gitti bozdu. Doğru mu? Herkes dinledi bozdu. Belli bir süre geçti bir daha dedi ki arkadaşlar işte toplum herkese dedi gidin dolarınızı bozun dedi. Yine bozdu. Gittiler bozdular insanlar, ona inananlar bozdu. Çünkü belliydi. Sonra bir yirmi çıktı, yirmiye çıktı dolar. Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti'ne dış ülkelerdeki gelen iş adamları güvenmiyor. Çünkü güven yok. Güven olmadığı için içeriye şey yok. İçeriye gelir yok.
Senin Maliye Bakanın gider derse ki kanunlar önemli değil. Bizim Cumhurbaşkanımızı kanunu olmayan adama ülkeye kim parasını getirir? Sana soruyorum ya.
Abi ben de soruyorum sana, sen o bakanı kim?
Senin senin Kuzey Kore sana yüzde iki yüz faiz veriyor.
Ya bak sen merkez me, bak bak sen Merkez Banka bak bir şey söyleyeyim sana.
Japonya yüzde on, hangisine yatırırsın?
Merkez Bankası'na müdahale edersen ya sen ülkenin Cumhurbaşkanısın kardeşim, senin Merkez Bankası'na ne işin var ya? Merkez Bağımsız Bankası bağımsız, özgür. İkide bir bakan değiştirmene gerek yok. Bir tanesini getiriyorsun, geri zekalının bir tane bakan atıyorsun. Bakan diyor ki ben bir uyusam da altı ay sonra kalksam. Şimdi bu ülke ne hale gelir ya? Sen onu görevden almıyorsun, halen tutuyorsun orada.
E oldu altı ay.
Hayır hayır. İşte dün uyandı, bir altı ay, altı ayda uyuyacak.
E oldu altı ay.
İnsanlar bak şunu söylüyorum bak. Şunu söyleyebilir mi bir bakan? Yakışır mı? Üst gelirdeki insanlar kazandı diyor. Alt gelirine alakası yok.
Peki kaptan.